Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 11. sınıf din kültürü 1. dönem 2. yazılısı için yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Yazılıya hazırlık çalışmamıza geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Sınıfınıza ait, yani 11. sınıfa ait diğer yazılıya hazırlık çalışmalarına kanalımdan videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Diyerek ilk sorumuz ile başlıyoruz. Peygamberimizin kendisinden sonra peygamber gelmeyeceğini ifade eden, peygamberlerin sonuncusu anlamına gelen sıfatı Hatemül Enbiya'dır arkadaşlar. Hatemül Enbiya. Ölümden sonra başlayıp yeniden dirilişe kadar devam edecek olan kabir hayatına berzah denir. Hayatın her alanında Müslümanların örnek almaları gereken örnek model anlamına gelen Peygamberimizin sıfatı Üsve-i Hasene'dir arkadaşlar. Üsve-i Hasene'dir diyoruz. Ve ilk sorumuzu mükemmel bir şekilde tamamlayıp ikinci sorumuzdan devam ediyoruz. Sünnet çeşitleri nelerdir? 3 çeşit sünnet çeşidi mevcut arkadaşlar. Kavli sünnet, fiili sünnet ve takriri sünnet. Kavli sünnet nedir? Hemen açıklayalım. Peygamberimizin sözlerini ve konuşmalarını içeren sünnet çeşididir. Peygamberimizin sözlerini ve konuşmalarını içeren sünnet çeşididir. İkinci olarak neydik? Fiili sünnet. Fiili sünnet ise arkadaşlar Peygamberimizin yaptığı davranış ve hareketlerin oluşturduğu sünnet çeşididir. Peygamberimizin yaptığı davranış ve hareketlerin oluşturduğu sünnet çeşididir. Takriri sünnet ise Peygamberimizin uygun olan durumlar konusunda sessiz kalıp onayladığı sünnet çeşididir. Peygamberimizin Uygun olan durumlar konusunda sessiz kalıp onayladığı sünnet çeşididir diyoruz ve bu sorumuzu da tamamlamış oluyoruz. <clears throat> Peki. Hz. Muhammed'in doğum günü olarak kutlanan Kandil Gecesi hangisidir? Berat Kandili, Regaib Kandili, Miraç Kandili, Mevlid Kandili ve Kadir Gecesi. Arkadaşlar Hz. Muhammed'in doğum günü olarak kutlanan Kandil Gecesi Mevlid Kandili'dir. Rükûsu ve secdesi olmayan namaza cenaze namazı denir arkadaşlar. Cenaze namazıdır. Peygamberimizin peygamberlikle ilgili görevlerinden 3 tanesini yazınız. İlk olarak şunu söyleyebiliriz ki Hz. Muhammed Allah'tan aldığı vahiyleri insanlara tebliğ etmekle görevlendirilmiştir. Hz. Muhammed Allah'tan aldığı vahiyleri insanlara tebliğ etmekle görevlendirilmiştir diyelim. İkinci olarak Allah'ın göndermiş olduğu ayetleri insanların anlayabilecekleri şekilde onlara aktarmak ve insanların nasıl davranmaları gerektiğini açıklamaktır. Allah'ın göndermiş olduğu ayetleri insanların anlayabilecekleri şekilde onlara aktarıp, onlara aktarmak diyelim, onlara aktarmak ve insanların nasıl davranmaları gerektiğini açıklamaktır. Bir tane daha yazacağız. Onu da diyebiliriz ki insan için dini ve sosyal yaşantının nasıl olması gerektiğini kendi hayatıyla örnek olarak göstermesi arkadaşlar. Göstermesidir. İnsan için dini ve sosyal yaşantının nasıl olması gerektiğini kendi hayatıyla göstermesidir diyoruz ve bu sorumuzu da tamamlamış oluyoruz. Peki diğer sorumuzda ne demişiz? İslam'ın şartı ve imanın şartı kaçtır demişiz arkadaşlar. Hemen yazalım. İslam'ın şartı ve imanın şartı olarak ikiye ayıralım şöyle. Arkadaşlar İslam'ın şartı 5'tir. Hemen yazalım. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek olarak yazabiliriz. İmanın şartı ise arkadaşlar, şimdi İslam'ın şartı 5'tir. İmanın şartı ise 6'dır. İmanın şartlarını yazacak olursak Allah'ın varlığına inanmak, peygamberlere inanmak, kitaplara inanmak, meleklere inanmak, ahirete inanmak. Şöyle neydik? Allah'ın varlığına inanmak, peygamberlere inanmak, kitaplara inanmak, meleklere inanmak, ahirete inanmak. Kaç oldu? 5 oldu. Kaza ve kadere inanmak. Evet. Diyerek imanın şartlarını da yazmış oluyoruz arkadaşlar. Ve bu sorumuzu da tamamlamış oluyoruz. Muhammedül Emin kelimesinin anlamı nedir? İnsanlar neden Hz. Muhammed'e Muhammedül Emin demiştir? Çünkü güvenilir bir insan olduğundan dolayı arkadaşlar. Güvenilir bir insan olduğundan dolayı Hz. Muhammed'e Mekke'nin yerleri Muhammedül Emin demişlerdir.
Sebebi ise ne? Güvenilir bir insan olması. Peki. Devam ediyoruz. Kişinin öldükten sonra sevap defterinin açık kalmasını sağlayan iyilikler nelerdir arkadaşlar? Sadaka-i cariye, istifade edilen bilim, yani kişinin öldükten sonra geride bırakmış olduğu bir bilimi başkaları tarafından öğrenilmiş olması zamanında yaşıyorken ve devam ettirilmesi, istifade edilen bilim, kendisine dua eden salih bir evlat bırakmak geride. Geride kendisine dua eden salih bir evlat bırakmak diyoruz. Ve bu sorumuzu da tamamlamış olup arka sayfamızdan diğer sorumuz ile devam ediyoruz. Daha doğrusu son sorumuz ile. Aşağıdakilerden hangisi Ehli Beyt'ten biri değildir? Arkadaşlar Ehli Beyt ev halkı anlamına gelmekte. Yani Hazreti Muhammed'in ev halkından, ailesinden olan kişilere denmektedir. Peki Hazreti Hüseyin kim arkadaşlar? Hazreti Muhammed'in torunu. Hazreti Fatma, Hazreti Muhammed'in kızı. Hazreti Hasan, Hazreti Muhammed'in torunu. Hazreti Ali damadı. Hazreti Ebu Bekir ise arkadaşlar yol arkadaşı, en sadık dostudur Hazreti Muhammed'in. Yakın arkadaşı, en sadık dostu. Peki biz Ehl-i Beyt için ne dedik? Hazreti Muhammed'in aile bireyleri, ev halkı. Buradakilerden hangisi ev halkına girmez arkadaşlar? Hazreti Ebu Bekir girmez. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Muhammed'in yakın arkadaşı, en sadık dostudur diyoruz. Ve dersimizi mükemmel bir şekilde sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.